Hepinize merhaba arkadaşlar. Abi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle oynuyoruz arkadaşlar. Bu serimizin devamını gelmesi istiyorsanız bu seriye 6 like gelsin. 13 abone olduk. Hepsize çok teşekkür. Bugün arkadaşlar Hile Brawl Stars'ta bir şey yapacağız. Benim 1970 kupa. Şimdi bunu 2000 kupa yapacağız. Bu dünyada ilk de olabilir. İlk olmayabilir. İlk olmasa da ben görmemişimdir. Ama ben görmemişim. Ve 3000 4000 kupa yapma videomuz da gelecek. Gördüğünüz gibi bunlar da hala 2000'e kasıyorum. Stok gelince kastım arkadaşlar gelin gibi. Bu arada size bunu da göstereceğim. Yarınki videoda. İkinci yıldız gücü. Hazırsanız ada işgaline girelim arkadaşlar. Bu arada bir ada işgali map'inde çok kötü oluyor. Yani bu map'e uygun değil söyleyecektim. Arkadaşlar düzeldi şimdi. Oh, oh, no, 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 no. Abicim, abicim, abicim ne oldu abi? Abicim ne oldu abi? Abi ne oldu abi? Ne oldu oğlum ya? Arkadaşlar inşallah, inşallah, inşallah. İnşallah ben ödemez. Ödedi mi? Ödemedi, ödemedi. Oh mis gibi. Ona gidelim arkadaşlar. <coughs> Şöyle bakalım. 10. Arkadaşlar iki tane kutu var. İki tane kutu zor kırabildim. Onun için yanıma bir tane adam gelebilir. Şurada pusayım. Ben ne var ne yok yani. Çünkü burada her an bir adam çıkabilir. Bakın mesela Mortis var. Allah belası. Allah belasını. Ay. Bakalım görelim oraya birileri gelecek mi? Gelmiyor. Onun için ben şöyle yapayım. Pusu da kurmuş olabilirler. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aklımdaki fikirlere bakın. Şöyle. Abicim pusu bu kupada arkadaşlar çok pusu kuruyorlar. Onun için ben çok dikkatli olmalıyım. Bu kupada yani oha, adam yanımdaydı. Yanımda adam vardı. Bu kupada o full pusu kuruyorlar abi. Full pusu. Yani ben şuraya saklandım, bir adam çıkıyor karşıma. Öyle bir şey yani. Ha bak tim olalım, tim. Tim abi. Tim olalım. Bak böyle. Güzel.
Tim olalım. Abicim abicim ne olur ne olur ne olur kes. Abi ya kaç kupa aldım? 20 arkadaşlar ve olsun 85 oldu. Şöyle 20 daha almalıyız. Şimdi oyunumuza girdik arkadaşlar. Lan lan seni Mortis. Oh, ah, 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 ah. Mortis geliyor. Mortis geliyor abicim. Nerede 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 pusu yapayım? İşte burada pusu yapabilirim arkadaşlar çok güzelce. Şimdi şöyle bekliyoruz. Çünkü bu kupa da çok oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi inşallah görmezler arkadaşlar ya, inşallah inşallah. Ay gördüler gördüler. Gördüler, hayır hayır abicim. Sen git o tarafa. Savaşın. 4 kişi kalsın. 4 kişi kalsın. O zaman öleyim. Yani 5. olunca da ne bileyim 10 mu alıyoruz, ne alıyoruz? Çünkü ben korkuyorum. Birden 10 almalıyız, 5 alırız. O zaman 5 kupa. Abicim, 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 abicim. Aldığım kupaya bak ya. Aldığım kupaya bak. Hayır ben bu kupanda. Arkadaşlar son maçımız bu. Gördüğünüz gibi maça biraz geç geliyor. Şimdi ben bu videomu maç gelince biraz kesiyorum. Yani o kadar söyleyeyim. Mesela bir maç attım, o kadar kesiyorum. Abicim, abi, abi, abi yapma, yapma. Ne olur kimse gelmesin ya, ne olur ya. Bir dördüncü olayım, dördüncü. Benim tek istediğim dört. Ne olur abicim, ne olur abi. Abi, abi hayır abi. Hayır abi, bana gelme. Ama bana gelme ya. Bana gelme. Bu 5 arkadaşlar, inşallah 4 olur. Şöyle 4 olursam öleceğim bunlara. Abicim, abi, abi buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor, buraya geliyor. Hemen koş. Hemen, hemen, hemen. Abicim. Koş, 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 koş.
Albay Lafsı öldürürse var ya çok süper oldu ya. Abi biliyorsun ya. Bana o yeter. Arkadaşlar. Lan tim olduk. Tim anladım. <gasps> Ah, üzüleyim. Üzüleyim. Arkadaşlar bana öldürecek. Beni öldürecek. Manyak. Bana vuruyor bir de. Aa, beni öldürmek istiyor. Zaten Albay Laf sen tek atıyorsun ya. Oh be, oh. Bir daha dövsün. Bir daha dövse olur mu? Yani öldür beni. Çok güzel. Şimdi çıkış yapıyoruz. 50 kupamızı ve 2010 kupamızı getirdik. Süper, süper arkadaşlar, süper. 2010 kupa. Genel sıralamasında yokum sanırsam. Biraz sizinle birlikte mega kutu açalım. Şöyle. Zaten hiçbir şey çıkmıyor. Allah şöyle. Gelin. Arkadaşlar şimdi 2000 kupada biraz maç açacağız. Bakalım görelim ne olacak. Çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım. Evet ya. Lan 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 lan. Abici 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 abici. Arkadaşlar şimdi oha lan geliyor, bul geliyor bul. Şöyle şunu ne yapalım? Abi Mortis geliyor, yandık. Yandık yandık. Arkadaşlar tim olmak da biraz zor. Yani bu kupada çok zor yani. Tim olursanız onları satın arkadaşlar. O kadar diyeyim size. Onu satın arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ben pusu kılıyorum. Benim kardeşimle birlikte. Hayır hayır, Şeli geliyor, Şeli geliyor. <laughs> Şeli geliyor. Şu lan lan. Ben de öyle sandım birisi vardı ya. Şöyle saklanalım arkadaşlar. Gel lan buraya. Al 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 al. Üzül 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 üzül. Yanlışlıkla sana vurdum. Ben şuna vurmak istiyorum. Şu manyağa. Abi. Gel lan. Ah, üzül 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 üzül. Abi abi abicim abicim. Abi ya, abi ya, neden ya, neden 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 neden? Evet, 2030 kupamız oldu, 20 kupada buradan aldık. Arkadaşlar umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz zaten like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı.
Vereceğiz. Daha çok destek verebilirsiniz. Ve bunu 3000 kupa yapma videosu da yakında gelecek. Beklemede kalın ve abonelikte kalın arkadaşlar. 20 abone olalım şöyle. Çok istediğim 20 abone. Sizlere bir olursak var ya, o kadar sevinirim ki, o kadar sevinirim ki arkadaşlar. İnşallah 1000 aboneye çıkarız. İnşallah yani. Bekle. Görüşmek üzere. Sağda solda çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla tıkla. Bir videoları girebilirsiniz. Ve görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.